Galatasaray iki bin yirmi dört yazında Kopenhag kulübüne dokuz milyon euro ödeyerek Elias Jelert'i kadrosuna katmıştı. Danimarkalı futbolcuyla otuz Haziran iki bin yirmi dokuza kadar mukabele yapıldı. Beklentiler de çok büyüktü. Ancak bir nokta yedi sekiz boyundaki oyuncu, bir türlü fiziksel eksikliğini gideremedi. Galatasaray'da doğru düzgün forma şansı bulamadı. Bu sezon başında da Championship ekibi Southampton'a kiralandı. İki kulüp arasındaki anlaşmada sekiz beş milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyordu. Ancak yirmi iki yaşındaki futbolcuya İngiltere'de yaramadı. Uyluk sakatlığı sebebiyle uzun süre ortada yoktu. Sıcak bakmıyorlar, sağlıklıyken de fazla tercih edilmedi. Southampton kulübünün, Jelert'i Galatasaray'a geri göndermeye çalıştığı öğrenildi. Ancak Sarı Kırmızılılar, bu seçeneğe sıcak bakmadı. Cimbom öyle veya böyle Jelert'in sezon sonuna kadar adada kalmasını istiyor. Problemin parçası Danimarkalı futbolcu, Galatasaray'ın gelecek planları arasında bulunmuyor. Uygun bir teklif gelirse iki bin yirmi altı yazında satılacak. Aksi halde yine kiralanacak. Cimbom, Jelert'le birlikte sağ bekteki problemi bitirmeyi çalışıyordu. Fakat yirmi iki yaşındaki oyuncu da problemin bir parçası haline geldi.